Arkadaşlar hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün evet yıllar sonra tekrardan Minecraft oynuyoruz. 6. bölümüyle beraber sizlerle beraberim. Evet karşınızdayım, şöyle konuşamadım. Arkadaşlar kaleyi göstereyim bu arada. Bakın kaleyi size gösteremedim. Videoda bu arada kalenin video sonunda bitirdim şeyde. Videoyu editledikten sonra bakın kale bu. Kalenin son hali bu. Gördüğünüz gibi. Şöyle dikkatli bakın. Aha. Kale bu. Kale normalde bu. Lan köpek. Kale normalde bu arkadaşlar. Bu halini ben videoyu attıktan sonra oyun ya bildiğiniz oynadım oyunu. Dedim kaleyi bitirmem lazım. Taş falan kazdım. Orada gösteririm bu arada. Bir yatalım önce bir. Onları yaptım ama ya videoya koyamadık. Uzun sürdü çünkü bayağı uzun sürdü. Onu söyleyeyim size. Lan! Lan! Lan tavuk! Ne yapıyorsun lan sen? Lan şeker seni, ne yapıyorsun? Yeni mi geldin buraya? Ulan sen vay geçen. Evet ne diyorduk? Evet arkadaşlar uzun sürdüğü için ben de tabii ki atmak zorunda kaldım. Neyse şu an konu bu değil. <laughs> Videoya geçecek direkt. Kaleyi bu arada düzenleyeceğim video sonu. Videonun sonunda kaleyi düzenleyeceğim. Tavuklara özel yer yaparım. Bir tanesi bizim tavuk horoz ama hangisi? Şu an çok karıştı. Kafam karışık. Onu bir video sonunda ayarlayacağız. Dekore ederim. Işıklandırma böyle yapmak zorunda kaldım. Böyle bıraktım. Hiç düzenlemedim şu an. Dün sadece bir oynadım oyunu. Ve elmas bulduk. Elmas buldum. Şu an bu elmasla arkadaşlar kazma yapacağım. Bir dakika bir çıkabilir miyim kardeşim? Tamam. Kazma yapacağım. Burada bulduğumuz şeyler var zaten. Dediğim gibi burada bulduğumuz şeyler var. Farklı şeyler. Toprakları <laughs> buraya koyduk. Burada aha isim etiketi. Bak isim etiketi. Bunu videonun sonunda inşallah unutmazsam yaparım. Bu arada hedefim arkadaşlar bugün Nether'a gitmek. Bugün ilk defa Nether'a gideceğim. Şu an size sadece bu kaleyi yaptığım zaman kullandığım taşı nereden aldım onu göstereyim. Evet geldik arkadaşlar. O videoda gördüğünüz o yer işte burası. Bak kaleye bakın. Mükemmel ya. Bakın burası işte bu kadar kazdık. Bu arada videoda bu kadar değil. Ben sonra da kazdım. Ha, bayağı kazdım yani. Dün az bir şey kazdım burada. Kastım ne lan? Bugün böyle bu gördüğünüz bu kadarını kazdım yani. Buraya bıraktım ya, şu an kazamam. Ya bu gördüğünüz koca alanı kazmıştım. Aha sonunda böyle o kale oldu işte. Yemeğimizi yiyelim ya. Ve onun haricinde full setiz bu arada. Videoda öyle bir şey yapmıştık. Full set yapmıştık. Bugün elmas bir yapalım bir. Şimdi biraz bir maden yapacağım arkadaşlar. Öncelikle izniniz olursa bir maden yapmak istiyorum. Ufaktan bir maden yapacağım. Arkadaşlar burayı hatırlarsınız. Bunu koymuştum videoda, dedim lan dedim. Unutmayalım buraya koyalım. Evet buraya ineceğiz şimdi. Ben dün buraya indim zaten. Aynı yerlere gittim. Tekrardan videoyu izlemiş. Kendi videomu tekrar izleyip ne yaptığıma baktım orada. Videoyu tekrar izledim. Ve orada yaptım, gittim yerlere, gene aynı yere gittim ama bu sefer dedim ki videoda hatta var böyle yüksek yer var ya. Şimdi gezin göstereceğim size. Elması oradan buldum. Aşağı doğru indim, derinlere indim. Elması orada buldum. Şu an sadece Ama ben bunu yaparım. Ben bunu yapıyorum şu an. Çünkü bizim şeye gitmemiz gerekecek. <laughs> Unuttum lan. Nedir'e? Bundan kazak mı? Gerek yok. Lan tavuk. Lan ne yapıyoruz manyaklar? Şimdi ne yapalım biz? Balta yapalım mı bir tane? Yapalım. Baltaya ihtiyacımız var. Düşük baltamız var. Ya bunlar iyi. Şu an üzerimizde bunların kalması iyi. Mesela oka gerek yok. Buraya da koyayım. Nereye koyacağım? Bunlar bize yeter. Tamam, şimdi bir tane kova yapalım. Bir tane bulursun bu sefer. Bir tane önemli kardeşim. Bir tane de her şey olabilir. Kova. Şu an kılıca ihtiyacımız yok falan filan. Kılıca ihtiyaç falan yok. Hemen izninizden bir madene giderim. Çünkü ben lav olan bir yer gördüm orada. Toprağımız var mı? Hemen bir toprak alayım. Arkadaşlar toprağımızı aldım. Her şeye karşı çünkü ineceğiz bildiğiniz madene geri çıkmak için. Ananı avradım. Öldük lan. <laughs> Şimdi ben nereden indim? Şuraya bir kas kardeşim. Burada zaten hazırda bekliyorlar. Tamam, bunları hazırda buraya koydum bu arada. Bir tane daha craft table'ımıza ihtiyacımız olur mu bilmiyorum. Bakın. Buraya inmiştim arkadaşlar. Hatta size de göstereyim. Lav'ı şu an oradan... Aa, bir dakika. Lav demişken bir dakika, su lazım bize önce. Dur, suyu nereden alabilirim? Şuraya çıkayım hemen. Bunu nasıl yapacağız lan? Arkadaşlar anlamadığım bir şekilde şu an kovaya su alamıyorum. Hani mouse 2 ile alınıyor diye biliyorum ama alınmadı, olmadı yani. Yapacak bir şey yok. Aman şimdi onunla mı uğraşacağım ya. Gidelim lava bir deneyelim. Bilmiyorum, bug'a girmiş herhalde. Saçma sapan bir şey oldu. Yani normalde alması lazım ama almadı. İlginç, anlamadım bir şekilde. Şimdi ben nereden geldiğimi onu bir hatırlayayım. Ben buradan mı geldim? Ben buradan geldim. Arkadaşlar buradan buldum ben şeyi, elması. Şu an Nether'a gitmemiz gerekecek. Ve biz şimdi nasıl Nether'a gideceğiz onu da anlamadım. Yani arkadaşlar şu an sıkıntı var. Arkadaşlar şu an biraz bir maden yapalım. Bir keyfimize bakalım. Şu an demin gördünüz, bilmiyorum, anlamadım ben neden hani şey yapamadım. Arkadaşlar biraz bir maden yapalım. Belki elmas buluruz. Elmas set falan oluruz. Tam burası doğruya bak. Tam orada gördünüz değil mi bak. Orada şey var. Meşaleyi gördünüz, ben orada buldum büyük. Bu arada burada buldum bak. Burada varsa büyük ihtimal burada da var. Ben burayı kazmadım. Buraları bir kazalım ya. Arkadaşlar <laughs> bir alt çıkmadı. Boşa kazdım. Buralara gidelim. Bak. Allah, elmas sandım lan. Abo, ordu var. Ben onları yerim de. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz büyük ihtimal. Bakayım bir. Buraya boşluğa mı geldi? Bir kazalım ya. Ne olacak en fazla.
Lan ne güzel lan bu elmas. Yemin ediyorum var ya, lav üstüme geliyor sandım yani. Lan! Lan vallahi elmas lan! Bulduk bulduk bulduk. Tamam dur. Arkadaşlar hayırlı olsun, şu an elmasımızı bulduk. Oğlum vallahi orada lan. Bulduk. Zor! Ya cidden bir tane mi lan? Lan şaka mı bu? Burada bir şey yok ama burada vardır daha. Lav varsa burada var. Zor olduk kardeşim, başka yok mu? Dur. Burada varsa bunun buralarda da çıkar. Kazalım. En azından elmas bulduk. <laughs> Neyse elmas bulduk. Bugün hatta şey kafamda zaten şey vardı ya, çok nether'lık bir iş yok da. Nether olma, yapacak bir şey yok ya. Ben o sorunu çözerim, önemli değil orası da. Şu an yeni bir ev yapalım ya, kale boş kalmasın. Hatta tarla da yapmayı düşünüyorum. Direkt evin önünde oraya bir full kazarız orayı. Ben kazarım büyük ihtimal orayı. Aga şuraya da bakacağım ben ya. Bir de buranın koordinatına bakayım bir dakika. Bayağı geldi. Biz şimdi bir dakika, şimdi hani o kadar <laughs> geldik ya, biz kaleyi nasıl bulacağız çok merak ediyorum. Kaleyi nasıl bulacağız şu an? Yaparsın. Adamsın. O zombilerin olduğu yerde de vardı ama ya orada çok çok riskli ya. Şimdi o riski alamadım arkadaşlar, vallahi ne diyeyim. Ya çok riskli bir şey ya. Onu yaparsak ya sağ çıkma ihtimalimiz biraz düşük. Ama arkadaşlar ben biraz daha bir kasayım. Ona göre geleyim. Arkadaşlar şu an bir yere geldim ama elmas! Ne? Elmas bulduk. Vallahi elmas. Vallahi elmas. Abi lütfen biraz daha çıkma. Bir tane çıkmasın bak. Dur bir dakika. Var mı? Damar var mı? Damar var mı? Abim damar olsun. Damar olsun. Yapma, bir tane yapma. Bakayım. Var lan. O var vallahi var. Oğlum vallahi var ya bu. Ya oğlum bu mağara mükemmel ya. Ben diyorum zaten. Bir tane daha var, bir tane daha var bak. İki tane el olmaz kardeşim. Kaz kaz burayı kaz, burayı kaz. Arkadaşlar <laughs> iki tane çıktı, yapacak bir şey yok. Ne oluyor lan? Heh. Olsun, iki tane de iyidir. Buna da şükür kardeşim, ver şunu. Bu arada biz hayatta bulamayacağız bu arada o yeri. Elmas çıkma olasılığı yüksek dedim. Ya sen nesin ya? Ya sen nasıl? Bir dakika ver şunu bir ya. Bir dakika saçmalıyorsun şu an ya. Bir dakika şuraya kazalım ya. Dur önce bir bunu...
Evet, ses yok. Bakalım damar. Ne diyorsun? Şaka yapıyorsun. Abo! Oha! Oho! Ne? Ne? Oha! Oo! Zengin olduk oğlum, zengin. Oğlum bu ne lan? Lan sen şaka yapıyorsun herhalde. Ciddi olamazsın. Bu ne? Oğlum bu damar ne? Makara mı yapıyorsunuz? Bu ne? Lan cennete gelmişim. Bu ne? Lan tam da diyorum ki çıkacağım yani dedim. Düşünüyordum. Lan ne çıkması? Oha! Kaz kaz oğlum, burası elmasın cenneti lan, cenneti kaz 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 kardeşim kaz. Bu ne? Bu ne oğlum? Arkadaşlar şu an bir tane daha çıktı. Burada var ya damar var, damar. Burada var ya elmasın kaynağı burası. Ben biraz daha kazacağım burayı. Yok ben bu arada bütün kaynağı görmek istiyorum. Ben buraları kazacağım şimdi. 2 saniyenizi alıyorum. Arkadaşlar bu ne bu? Ya bu ne oğlum? Bütün konu bu oldu şu an. Abi bu ne? Bak kaç 3 tane bulmuştuk. Şu an hayatımdaki bütün şansı buraya adadım yani. Abi 1, 2, 3, 12 mi? 12 elmas 15 oldu. Oo. Daha vardır ya burada belki. Kazalım mı ya biraz daha, açgözlük mü yapsak? Lan bütün şansımı kullandım. Şans kalmadı ki daha. Dur lan, biz kömür mömür var mı? Kömür mömür var mı? Kömür yok mu kömür? Kömür nereden buluyoruz? Kömür nasıl bulunuyor unuttum. Bak kömür unuttum şu an, bak kafa gitti şu an. Kömür nasıl yapacağız? Kömür. Arkadaşlar şu an full set bile olabiliriz yani, çok iyi. Sadece bakacağım yani. Belki kaçırdığımız bir şey olur çünkü. Alelacele bakıyoruz çünkü. Elmas da bulduk elmas. Oyna da oyna oyna elmas elmas elmas. Ne oluyor oğlum? İki tane iki tanedir baba. Oh rahatladık vallahi, tamam iyi geldi ya, bu iyi geldi. Abi öylesine bakıyordum burada ne bulabiliriz diye, neler var diye. Bak gözden kaçık dedim buydu. Şimdi kaçsaydık, ya geçseydik burayı bulamayacaktık bunu bak. 17 elmas oldu, 17 bayağı iyi. Arkadaşlar ben en iyisi geldiğim yolu, merhabalar saygılar, paşa paşa geri döneceğim. Ben geldiğim yolu geri döneyim <laughs> bir şekilde. Ondan sonra videoyu geri gelirim <laughs> şu an. Buraları keseceğim bu arada, haberiniz olsun. Arkadaşlar bayağıdır kazıyorum, bayağıdır gidiyorum. Bu arada geldik. Buraları hatırladınız mı? İlk videodan buralar. Tam bulduk bulduk ya abi var ya. Kendi videomu açtım telefondan, baktım neymiş koordinat diye unuttum. Yanlış gidiyordum ben, 3300'e gidiyordum. 3171 bizim koordinat. Oh, tam geldim ya, çok şükür ya, çok şükür ben yürü git.
Arkadaşlar bu da bulana kadar canım çıktı ha. Aha geldik vallahi çok şükür. Oğlum buradan <laughs> çıkamadık işte, sıkıntı orada çünkü ya şimdi lava gittik, ilk lava gittiğimizde burası. Burayı ezberledim ben aslında. Ama işin pis yönü biz lava geldiğimiz şey lavın koordinatı bozuldu bende. Ben çünkü alta indim, lava doğru gittik, ondan altına indik, farklı yerlere geçiş yapınca falan sıkıntılı. Ben bu arada orayı koyar mı bilmiyorum. Böyle bildiğiniz creeper sürüsü var. 4-5 tane creeper vardı böyle. Onların oradan koştum böyle. Tam çıkıyordum yukarı. Şerefsiz iskelet vurdu beni. Ölüyordum. Sonra dedim ki buradan güvenli çıkayım. Bakın geldik koordinata. Bizim koordinat bu. Uf, bu arada <laughs> bayağı taş kazdık. Lapis de bulduk bu arada. Kazarken. Abi var ya gidiyorduk yani. Şimdi bakalım ne oluyor mesela. 4, 5 diyor. 10 kalır diyor. 10 kaldı. Bunu yaptın. 15. Ya bir bok yapamayacağız o zaman. Mesela ayakkabı yaptın. 4. 13 tane kaldı. 4 yaptım. 5 kaldı. 5'e de bu olur. Yani o zaman hepsi olur. Sadece pantolon olmuyor. Yaparsak şu an yapmaya ihtiyacımız... Niye öyle oyunu lan? Heh. Şu an yapmaya ihtiyacımız yok. Şu an gündüz mü gece mi bir bakayım. Bakayım lan bir. Hava kararıyor. Birazdan çıkarız. Evet arkadaşlar şunları bir alalım. 10 tane güzel. Bu altın da vardı, kazmadım. Çünkü altının olduğu yerlerde lav vardı hatırlıyorsanız. Ben buradan çıkayım izninizle. Gündüz olmuş, çok güzel. Uf, arkadaşlar sonunda çıktık. O bir özlan kalem özlemişim seni oğlum. Neler çektik neler. Arkadaşlar o creeper sürüsünü şimdi göreceksiniz. Orada şu buraya koyarım. Lan nasıl geçiş yapıyor? Böyle geçiş yapılabiliyor mu lan? Şöyle bir yapalım. Tavuklar. Ya siz ne oğlum? Ne bu ordu kurmuşuz? Ne tavuk ordusu mu bu nedir? Arkadaşlar söz verdiğim gibi şu an madenimiz bitti. Çoğu yerler hızlandırdı, kesildi falan. Güzel bir video oldu o kısım. Ama şu an video burada yetmeyecek tabii. Evet, kalenin burasını da göstereyim. Kale böyle. Belki buralarda bir şeyler olur. Hani boş kalmaz öyle. Evet, şu an ortam bu. Ortam bu. Buraya bir arada önü çok kötü duruyor. Burayı kazarım büyük ihtimal. Hatta şu an bile kazabilirim. Kalenin önü açılsın maksat. Bu arada bir tek buranın yukarı çıkışı var. Bir tek sadece bu surdan yukarı çıkılıyor. Hatta şey şu an aklıma şey geldi. Bu arada olduğumuz yerde her yer mağara. Yani hem güzel hem sıkıntılı. Bu arada çok güzel boş bir yer. Ya şuraya bir yere belki bir şeyler yaparız şu an. Hafif bir ev, öylesine bir ev yaparım belki, bilmiyorum. Hemen hemen geçelim ya. Şimdi bir dakika. Dedik ki madenden gelince ne seçecektik biz? Bir dakika, bir dakika dur. Dur öyle değil. Evet bu da var. Aha! Name tag'i buldum. Name tag'i alalım. Arkadaşlar izninizle kitaba bakmam gerekiyor. Evet burada bulamadık. Şu an bu efsane kitabımızda belki buluruz. Yok! Nasıl olmaz? Bu bilgiyi bulmam lazım yoksa olmaz. Minecraft kitabı bana yardım etmen lazım dostum. Bana yardım et.
Buldum. Örs yapımı arkadaşlar. Evet, örs bu arada. Aa, görmüşüm ben bunu lan, unuttum yerini. Arkadaşlar isim veremedik. Yapacak bir şey yok ama kitap çok yardımcı oldu lan. Sanki reklam yapıyorsun lan sen. Hayırdır ya. Bu arada espri bir yere kadar kitabı öylesine çıkartma arkadaş yani. Komik oldu, güzel oldu en azından. Olsun, isim etiketini şu an kullanamayacağım herhalde. Göndereyim. Bu arada bayağı şey var ya. Kemik bir dakika bak. Bir saniye. Karanlık oldu ya. <clears throat> Oğlum hayırdır, ben var ya demin sağa çıktıysam siz hayırdır kardeş. Topunuzu asarım ha. Köpek dostum. Lan! Lan yediğin kemik yetmedi mi sana? Lan kör. Gel buraya gel. Gel lan. Oğlum bütün eti yedin lan. Ben de yiyeyim ya, açım ben de. Pardon! Onun avradını! Koş lan! Manyak mısın sen? Ben sana yemek verdim lan. Lan sus lan. Sus lan. Oğlum ne yaptım lan? Ben neler yaptım böyle?
Ben neler yaptım böyle?
Şimdi öncelikle bir tane bundan yapıyorum. Bir taneyi ver. Tipe bakar mısın? Oğlum daha kale var lan bu. Eşek kadar kale var, kale kap. Arkadaşlar burayı izninizle kazıyım. Oraya büyük ihtimalle bir hızlandırma kesim falan yaparım. Hayırlısı olsun, başlayalım. Arkadaşlar şu an kazı daha bitmedi. Az bir şey kaldı ama biraz daha var da bu ne? Bu ne? Oğlum lan bütün örümcekler buraya mı geldiniz ha? Buraya mı geldiniz ha? Buraya mı kardeşim? Creeper'lar çok... Abi o creeper'lar ne ya? Gel lan buraya gel. Buraya gel. Buraya gel sen. O ne lan? Arkadaşlar kazıyordum. Bunlar gelmiş, koş. Şu an daha kazı bitmedi. Daha çeyreğindeyim ama bu ne oğlum? Bunlar... Lan bunlar bana savaş mı ilan ediyor yoksa? Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz kardeş? Siz kaşındınız. Şimdi arkadaşlar. Öncelikle bir tane silah yapacağız. Silah yapacağız derken şaka yapmıyorum. Ama ayak yapabiliriz.
Ama önemli olan bu değil. Önemli olan bu maçı alacağımız. Asla! Bana bakın lan! Oğlum sizi burada bir daha görmeyeceğim. Bakın nerede geldiniz, nasıl geldiniz bilmiyorum ama. Ya buradan gidin ya da hepinizi burada öldürürüm. Tamam mı? Lan nasıl bana cevap vermezsin lan sen? Gel lan buraya. Oğlum siz kime bulaştığınızı biliyor musunuz lan? Hop! Kimse benimle uğraşamaz! Ya hak! Birbirinizi vurdururum size. Ne oldu? He? Bu daha bir başlangıç kardeşim.
Bu daha bir başlangıç.
Ya bu kadar oğlum, bu kadar. Beni hiç tanımamışsınız lan. Nereden geldiniz lan siz he? İzninizle tekrardan videoyu hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar, bayağı uzun sürdü kayıt bu arada. Ben bakın buraları full kazdım ve gördüğünüz gibi kümese benzer bir şey yapmak istedim, böyle hafif. Öyle görüyorsun. Kazdığımız taşlar vardı, onlardan bir dekore bir şey yapmaya çalıştım. Böyle basit bir şey. Böyle şu anlık olsun diye yaptım. Basit klasik bir şey yaptım bu arada. Hatta size göstereyim, bakın ne kadar toprak çıktı. İki tane elmas şey yaptık. Bakın nerede? Toprak buydu herhalde. Bakın bu kadar. Bakın bu kadar kazdım. Bu kadar. Oradan bu kadar toprak çıktı yani. Bayağıdır kazıyorum ben. Hatta demin görürsünüz şerefsiz bize saldırdı. Hatta 3 tane daha vardı. Onları aşağı attım. Onları koymam büyük ihtimal. Onun tam savaş sayılmaz ama bunu var ya. Evet işte bu oldu arkadaşlar. Buradan daha rahat görürler, evet. Kalemize saldıramazlar artık. Evet. Şimdi beklediğiniz an geliyor. Evet. Evet. Gelin gelin çocuklar. Gel gel gel. Herkes gelsin. Daha var mı? Gelin, kaç tanesiniz? 2, 4, 6. Gel lan buraya. Evet gelin. Evet tavuklarımızı görüyorsunuz. Sen dışarıda sen benim. Lan sen benim. Sen o musun yoksa? Gelin. Evet. İleri marş marş. Yürü. Evet. Yürüyün askerlerim. Buraya gelin. Hadi bakayım. Güzel. Tamam, herkes geldi. Bakayım. 2, 4, 6. Evet. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Kümesi de yaptık. Tavukları da koyduk. Bu arada içerinin... Lan giremedim. İçerinin dizayn değiştirin bakın. Dışarıda şeyler yok.
Bu da buraya bir şeyler yapmam herhalde. Böyle kalır ya. Böyle basit, normal, klasik. Buraları böyle yaptım. Astım bunları buraya. Daha aydınlık olsun. Siz nasıl görünüyor bilmiyorum. Bu kadardı arkadaşlar videomuz. Yani gördüğünüz gibi bir dışarıdan gözüküyor. Evet, yani dışarıdan böyle gözüküyor bakın. Bayağı buraya kadar kazdım yani. Buraya kadar kazdım, görüyorsunuz. Kalemize şunu görüyorsunuz. Hak ettiklerini buldular. Evet, kalemiz burada. Evet, burayı bayağı kazdım yani. Kaç saatim aldı hatırlamıyorum. Sonra üstüne bunu yaptım. Bence güzel oldu ama klasik bir kümes. Buna kaçar maçar şimdi ha. Lan üst uçmaya çalışıyor. Bir de üst katı gösteriyor arkadaşlar buraya. Buraya da bir şeyler yaparım artık. Şey gibi, burası depo gibi olur büyük ihtimal. Depo gibi kullanırız. İn aşağı yavrum, in aşağı. İner misin? İn lan. İn lan aşağı salak. Gel. Gel mal. Gel lan. Salak yukarı çıkmaya çalışıyor ya. Dur. Şunu kırarsam çıkabilir miyiz yukarı böyle? Neyse, ben bunu çıkacağım zaman koyarım. Bunlar uçuyor mal mal. Hatta oraya kapak falan yaparım. Evet arkadaşlar, şunları besleyelim. Lan! Lan sen lan. Çocuk adam, hoş geldin. Evet, tavuklarımızı da besledik arkadaşlar. Video buraya kadardı. Evet, gördüğünüz kümes yaptım böyle aklımca, yani aklıma geleni yaptım şu an. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elmas bulduk, elmas yığını bulduk zaten. Videodaki asıl amacım aslında Nether'a gitmek. Nether'a gidemedik, olmadı ama olsun, en azından bir elmas cennetine <laughs> rastladık yani. Oraları size güzel tatlı bir şekilde yapacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.